Bu soru sıvıların kaldırma kuvveti ile ilgili. Havadaki ağırlıklar gerçek ağırlıklar olur. Sudaki ağırlıklar ise şöyle incelediğimiz zaman cismin ağırlığı aşağı doğru, yukarı doğru da sıvının kaldırma kuvveti olur. Bundan dolayı sıvının kaldırma kuvvetini bulurken kısaca havadaki ağırlığından sudaki ağırlığını çıkararak bunu bulabiliriz. Şu şekilde ben kendim bir formül türetmiş oldum. X cismi için bakarsak, bakın burada soruda bize hangisini sormuş? Bir demiş. Sudaki ağırlığını sormuş. Ben e, formülde sıvının kaldırma kuvveti eşittir havadaki ağırlığı eksi sudaki ya da sıvıdaki ağırlığı şeklinde ifade edebilirim. Bunların değerlerini yerine yazdığımız zaman sudaki e, kaldırma kuvveti on eşittir havadaki kaldırma kuvveti altmış eksi bir. biri ben pozitif e, yapmak için diğer tarafa aldım. Onu da diğer tarafa eksi olarak geçirdim. Burada bir, e, birinci ifademiz elli Newton olması gerekiyor. Aynı şeyi Y ve Z cisimleri için de yaptığımızda e, şuradaki ikinci ifademiz e, havadaki cismin havadaki ağırlığı yetmiş, sudaki ağırlığı kırk, çıkardığımız zaman otuz Newton olur. Z için de yine kaldırma kuvveti yirmi, havadaki ağırlığı seksen, sudaki ağırlığını bilmiyoruz. Sudaki ağırlığını buradan çekersek seksen eksi yirmiden altmış Newton olur. Bize verilen soruda da Adana şıkkı doğru cevap olur. elli, otuz ve altmış şeklinde sıralanır.